Yazılıya hazırlık sorularıyla karşınızdayım. Şimdi buranın içerisi sıfırdan büyük olmalı. Burası da sıfırdan büyük olmalı. Ve buranın içerisi 1'e eşit olmamalı. X eksi 3 büyüktür 0. X büyüktür 3 olmalı ama x eksi 3 1'e eşit olmamalı. Yani x 4 olamaz. 6 eksi x büyüktür 0. 6 büyüktür x olacak. Yani 3 ile 6 arasında 4'e eşit olmamalı. Bunu da yazarsak 3 ile 6 arasında fark 4 oldu. Buraya bakıyorum. Şimdi 3'ün 4. kuvveti buraya eşit olacak. 3 üzeri 4 eşittir 81. Şimdi 77 ile buranın toplamı 81'e eşit olacak. Buraya A diyelim. Yani 77 artı A 81'e eşit. A eşittir 4. 2'nin 4. kuvveti buraya eşit olacak. 2 üzeri 4 eşittir x artı 4. X eşittir 12 oldu. Şimdi 5'in birinci kuvveti buraya eşit olacak. 5 üzeri 1 eşittir 5. 3'ün 5. kuvveti de buraya eşit olacak. 3 üzeri 5 eşittir 2x eksi 7. 3'ün 5. kuvveti 243 eşittir 2x eksi 7. 250 eşittir 2x. X eşittir 125 oldu. Şimdi buraya bakıyorum. E üzeri 4 eşittir 5x artı 2. E üzeri 4 eksi 2 eşittir 5x. E üzeri 4 eksi 2 bölü 5 eşittir x oldu. Son sorumuzdayız. X üzeri 8 eşittir 81. O da 3'ün 4. kuvveti. 8'i bölü üstü bölü olarak atabilirim. Yani x eşittir 3 üzeri 4 bölü 8. O da 3 üzeri 1 bölü 2. Bu da nedir? Karekök 3 oldu.